Cumhurbaşkanı Erdoğan cuma namazı çıkışında gazetecilere bu konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Ukrayna-Rusya müzakerelerinden umutlu olduğunu söyledi. Süreci liderler düzeyinde gerçekleştirmek istiyoruz dedi.
Yani sonuç olumlu, tam istediğimiz gibi mi? Değil. Ama daha iyi olacak. Ümitsiz değiliz. Sayın Putin'le, Zelenskiy ile de bugün yarın tekrar bir görüşme yapmayı planladık. İnşallah yani İstanbul'umuzdaki süreci liderler seviyesinde devam ettirmeyi de planlıyoruz.
Öte yandan Amerika, Ukrayna'ya 800 milyon dolarlık savunma yardımı yapmıştı. Amerikan Başkanı Joe Biden 500 milyon dolarlık ekonomik yardım sağlayacaklarını da duyurdu. Zelenskiy, fiziki kaybın 60 milyara, ekonomik kaybın 7 milyar dolara ulaştığını söyledi.
Для цього наступу.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Kremlin'deki bu görüntüleri dikkat çekti. Putin, Savunma Bakanı Şoygu ile görüştü. Mutsuz, endişeli bakışları ve koltuğa gömülmüş bir hali vardı. Kambur durduğu öne sürüldü. Ayrıca bir eliyle masayı tuttu. Görüşme boyunca da masayı hiç bırakmadı. Batı medyası bu fotoğraf karelerini Putin hastalandı iddiasıyla yorumladı.
Ну а на средних этажах.